Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Aslında normalde bu maçı videoya çekmeyecektim ama Chamber alayım dedim ve nerflenen Chamber'la bir oynamak istedim. Yeni trap'iyle, yeni teleportuyla. Belki dedim güzel bir oyun çıkabilir. Video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. 2 kill aldık zaten, onları da bundan sonra göreceksiniz.
İşi bitti. Burası iş görür.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yaptım ben? Onu anlamadım ki. Hadi lan.
Lan bıçak atmaya gidiyor.
Helal lan sana. Ulan böyle saçma olay olur mu lan?
Tabii.
Oğlum bu oyunun bir de böyle garipliği çıktı anasını satayım. Gidiyor kapanıyor bir şeyler oluyor ya.
Onları aptala çevirdin şey. Spike'ımız düştü.
Beşli bela.
Lan aklımı çıkardın geri zekalı. Sen zıpladıydın. Zıpladıydın sen.
Tavsiyem mi? Vurulmayın. Spike bende.
Reis Onca mutfakta. Amına koyayım siktim ya.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Oncan mutfaktaydı.
Geçti o buralarda bir yer.
Mitte mitte.
Çarpılırsın demiştim ama. Hızlı hızlı.
Oğlum ölüm bile oynuyor lan.
<laughs>
Üfle ve ateşle. Bu kadar basit.
Teçhizat lazım.
İyiydi iyiydi abi, güzel espriydi, güzel espriydi, aferin.
Ortada düşman bu. Ben kaçar. Ah! Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Yürü.
Nerede?
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok eğlenceli.
Son 30 saniye.
Ananın ki ya, ananın ya, bunu sersemletmesi bu kadar uzun sürüyor muydu ya?
Bir hediye. Havanda değildin.
Buraya bakmıyorlar diye ümit ederekten gidiyorum.
Ortada düşman var. Bay Monsieur. Düşman savunan başlangıcında.
Sıradaki.
Spike'ımız düştü.
Amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Yukarıya mı çıktı lan, nereye çıktı?
Aşağıda aşağıda.
Ben kaçar. Ultim hazır. Bu taraftan.
Girdi benim üstüme var lan.
Spike bende.
Reyna buralardaydı.
Yalan söyleme, inanırım.
E tabi inan canım.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat.
Allah buradaymış.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dikkat. Hızlı hızlı.
Durun da bana bırakın.
Ya abi ben vuracaktım ya.
Hızlı hızlı.
Report. Yoru report.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır. Hadi kısa bir mola.
Hayatımda yaşadığım en saçma sapan round ha. Ben anlamadım. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Yine kazandım.
Ulan var ya, o gıdın sesini vermesem vuramıyordum seni gerizekalı.
Bu yarının son turu.
Ruhum bile duymamıştı, emin olun.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
<laughs> Ya oğlum, hayatımda yaşadığım en saçma mal şu an ya.
Taraf değiştiriliyor.
Yemin ediyorum en saçma maç ya.
Unutmayın. Mermi.
Şu an ne oldu hakkında en ufak fikrim bile yok, biliyor musunuz? Öylesine girdim oynuyorum. Aa, Astra varmış lan karşıda.
Astra ne lan?
İyi deneme. Ben kaçar. Spike bende.
Spike B'de düştü.
Spike yerinde. Git başımdan. Hadi bakalım. Şok ver.
Reyna da oradaydı lan. Arkaya kaçmadı.
Aa, oradalar. İkisi de orada, ikisi de orada. Ya çıkın şu middekini vurayım, açılın ya.
Orada.
Oğlum ölüyorum lan.
Gözlerini kapat.
Kaç kaç abi kaç.
Ya hak deyip kaçın. Bak bak bak.
120 vurdum. Astra'ya 120 vurdum.
Ve son.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır. Kendini geliştir.
Kanka AWP değil bana.
Spike A'da düştü.
İyi nişancı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ah be! Ah be! 114 ya. Ulan salatalıklar, biriniz vuramadınız mı ya?
Artık ölü sayılır.
Bye monsieur. B'de düşman var.
Yat aşağı.
Spike B'de düştü.
Spike burada.
Son 30 saniye.
Bunu ben temizlerim.
<laughs> Güzel vurduk bunu da. Atlaması lazımdı.
Nişan al ve ateş et.
Atladığında da vurduk.
Bu kadar basit aslında.
En son middeydi abi, bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Aa, kendini kandırabiliyor musun?
Helal.
Böyle olmuyor.
Böyle yıkıcı tikim. Küfür edecektim.
Taktiğimiz belli.
Küfür edecektim.
Önce biz onları
Aklıma şey videosu geldi. Gidici tayfa. <laughs> Sokucu tayfa diyordu ya Batu. Ya bu kadar basit olmasın ya.
Haydi.
Bu kadar olmaması lazım.
Saldıranlar kazandı.
Burası gayet uygun. Ah, burada.
Ya 44 ya.
Ayakta kalan son oyun.
44 ya. Breach 44 ya. Of.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Çok yavaş.
Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Yat aşağı.
Silah var.
Bu taraftan.
Nice. Bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz.
Patlamalar hiç benlik değil.
Farklı oyunlarda, farklı videolarda
Denedim.
Savunucular kazandı.
görüşmek üzere.
Ayos.
Hoşça kalın, takipte kalın.
İşte bu kadar.